Hayırlı günler Sayın BatuCuk TV izleyenlere. Ben Serdar Bayram.
Ben de en iyi Batu Alp. Bu da artık yardım eden Serdar. Çok iyiyimdir. İnşallah çok iyiyim.
İşte Batu Alp. Bir şey diyeceğim mi? Ne? Daha değil mi? Tamam, daha değilmiş. Bekleyelim bakalım.
Şimdi.
Şimdi mi? Trabzonspor Batu Alp.
Asıl bu artık yardım eden Trabzon. Çık. Luh çık. Bak.
Batu Alp bugün çok gıcık.
İşte.
Gıcıklığı üstünde. Batu Alp'ın bugün gıcıklığı çok üstünde. Şimdi sen herkese söyle bakayım. Beni ne kadar sevdiğini söyle.
Sıfır.
Hı?
Sıfır.
Ne sıfır?
Seni seviyorum. Sıfır. Seviyorum.
Nasıl ya?
Sıfır sıfır. Hiç sevmiyorum.
Nasıl? Nasıl?
Gözümü kırdın ya. Bak şimdi ona tokat attım ağladık.
Oo, Batu Alp ne yapıyorsun ya? Ben Batu Alp mıyım daha alayım he?
Evet bu işte bu da Esra. Bu kız işte aslında erkek. Aslında bu kız. Ama erkek olmak istedi, erkek oldu sonra.
Çok terbiyesiz Batu Alp. Bakın bu işte. Allah bak gördünüz mü? Bakın işte Batucuk bu. Babasını döven. Babasını döven terbiyesiz, yaramaz. Tam bir hıyar ağası.
Bakın şimdi elime. Böyle bir yap. Bakın şimdi. Görüşürüz.
Batu Alp beni bak <laughs> gördünüz mü? Beni cimcikliyor. Ama benim onu cimciklediğimi göstermek istiyor. Acıyor oğlum, acıyor. Hem de çok acıtabiliyor Batu Alp. Çok iyi. Yani aynı kız gibi cimcikleyebiliyor Batu Alp. Erkek adam cimcikler mi? Bana bak bana. Erkek adam ne yapar? Yumruk atar. Çık şuradan.
O zaman ben bari atayım.
Tamam, bitti. Bir gün bakın of of.
Dönen tekme atayım sana.
Dur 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 dur, insanlar bunu göstereyim dur.
Dönen tekme.
Bak bak bak. Dur dur dur.
Atlıyorum.
Perişan etti buramı. Atlama atlama. Bak masaya düşersin oğlum.
Dönen tekme attım.
Masada çay var, yanarsın.
Tamam da böyle yaparsan düşten tabii ki de.
Neyse ben kapatayım en iyisi bunu. Ve Batu abi güzel.
Acıyor. Karı. Karı gibi cimcikliyor. Karı gibi çimcikliyor. Karı gibi çimcikliyor.
Bu da kız bebek ısırıyor.
Ne kız gibi ısırıyor bu.
<laughs>
<laughs> Rezalet var. Rezil ettin bizi Batu abi. Rezil. Aa!
Döşek orada.
Neyse. Bugünlük bu kadar yeter.
Yeter değil.
Yeterince rezil olduk bile.
Ver, ver.
Bir şey söyle. İnsanlara bir şey söylesene bir. Babanız çok sevindi. Bir şey de ne bileyim. Babaların değerini bilin de hadi bir şey de. Bak bak. Bak dur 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 dur. Dur dur dur. İnsanlar bunu görsün. Bak bak. Dur elini çek elini. Elini çek elini çek. Tırnak izlerini gördünüz mü? Lan ne yapıyorsun? Acıyor.
Dıgıtlıyorsun. Ay çok
Dıgıtliyormuşum onu ben. Acıyor. Eşşoğlu eşek.
yapmak istiyorum ya.
Perişan ettin beni yeter. Bakın işte Batu bu. Şimdi Batu Osman'a bakmak istiyor. Osman'a bakacağız beraber. Hadi görüşürüz.
Aa dur bir şey dedim.
Çabuk söyle, dede arıyor.
Bakın bu çok bir bebektir. Adı da Serdar bebektir. Bu da işte böyle pis ayak.
Tamam görüşürüz.
İşte dur daha diyeyim.